Havaların ısınmasıyla birlikte toplumumuzda mangal yapma oranı da yükselmektedir. Fakat usulüne uygun şekilde yapılmayan mangalda pişirilmiş gıdalar sigara kadar zararlı, hatta sigaradan daha da zararlı bir forma dönüşebilmektedir. E, usulüne uygun şekilde mangal yapmak için şu noktalara dikkat etmemiz yerinde olacaktır. Ateşin tamamen köz haline gelmesini beklememiz gerekiyor. Üzerinden dumanlar çıkarken oraya gıdalarımızı koyduğumuz takdirde dumanda bulunan kanserojen maddeler gıdamıza yapışmaktadır ve bu şekilde de gıdamız e, kanserojen maddeleri içeren bir hale dönüşmektedir. İkinci bir husus, pişireceğimiz etlerle ya da sebzelerle mangalımızın arasında on beş santimlik bir mesafe bırakmamız gerekiyor. Ateşle yakarak pişirme kesinlikle çok yanlış bir yöntem. Yine mangalımızda kararan, siyahlaşan kısımlar çok yüksek oranda kanserojen maddeleri içermektedir. Bunları da kesinlikle tüketmememiz gerekiyor ve mangalımızı yaparken de bu şekilde yanıklardan kaçınmamız gerekiyor. Bir diğer nokta, her mangal yapım sonrasında mutlaka ızgaramızı temizlememiz gerekiyor. Çünkü oluşmuş kanserojen maddelerimizin bir sonraki yemeğimize aktarılması söz konusu olabilir. Ee, yine mümkün mertebe yağsız et pişirmeye özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü e, damlayan yağların e, yine oradan duman çıkarması ve gıdamıza yapışması söz konusu olabilir. Yanında mutlaka bir antioksidan bulundurarak söğüş salata olabilir. Bu şekilde mangalın zararlı etkilerini bertaraf etmemiz vücudumuz açısından mümkün olacaktır. Yine etlerimizi biberiye, zerdeçal gibi antioksidanlarla marine edersek eğer, bunların da çok faydalı etkileri olduğu bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış durumdadır.